Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Bergüzar Korel imkanı olan Londra'ya gelsin sözlerinden sonra gelen eleştirilere tiye aldı. Arka planda çocuklarım var. Hamile taklidi yapan fenomen Mükremin Gezgin'e tepki gösterdiği için eleştiriler Bergüzar Korel imkanı olan Londra'ya gelsin sözleri için yapılan yorumlara tiye aldı. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Korel arka planda uşaklarım var aslında. Metro da benim hikaye paylaşayım diye hazırlandı ifadelerini kullandı. Üç çocuk annesi Bergüzar Korel, TikTok üzerinde hamilelik ve doğum yaparak videolar yayımlayan trans fenomen Mükrem Gezgin'in tepki gösterdi. Londra ve İstanbul arasında mekik dokuyan Korel, imkanınız varsa gelin dediği gelen eleştirilere cevap verdi. Sosyal medya hesabı